Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı TRT Ortak canlı yayınında Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun ihanet içinde olduklarını belirtti. Bunun üzerine hukukçu Salim Şen de Erdoğan'a tepki göstererek Erdoğan'ın hainliği kendisinde araması gerektiğini vurguladı. Halk TV'de Haberaktif programında konuşan Salim Şen, Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına adeta ateş püskürdü. Erdoğan'ın kibir abidesi olduğunu söyleyen Şen şu değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin geldiği bu tek adam yapılaşmasının nasıl bir psikolojik zemine oturduğunu konuşuyoruz. Karşımızda son derece egosu yüksek, narsizmin doruklarına ulaşmış bir kişilik yapısı haline gelmiş bir Erdoğan var. Kibir abidesi var. Onları o makama ben getirdim demiyor. Onları o makama bir irade getirdi diyor. Kim o irade? Kendisi. Kendisinin iradesini bile kendisinden soyutlayıp üçüncü bir şahıs gibi algılatıp kutsal bir yere oturtan bir anlayıştan bahsediyoruz. Bu psikiyatri biliminin de bir şeyler söylemesi gereken bir nokta bu. Kendisine hizmet etmediğini düşünüyorsa haindir, dışlaması gereken birisidir. Çürüktür, sürtüktür. İhanet kavramından bahsediyor. İhaneti oturttuğu yer neresi? Görevlerden kaynaklanan ihanetten bahsetmiyor. İhanet dediği kendi davasından uzaklaşarak yeni bir partiyle siyasi hayata geçmiş olmaları. Eğer hainliğin ölçüsü buysa Erdoğan önce hainliği kendisinde arayacak. Çünkü Fazilet Partisi'nden ayrılıp o davayı terk edip Erbakan'ın da ihanet ettiler sözünün muhatabı olarak yoldan ayrılan kendisiydi dedi.